İYİ Parti'de kurultay sürecinin ardından Genel İdare Kurulu seçimlerinin sonucu üzerinden tartışmalar devam ediyor. Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Aytun Çıray ve bazı vekiller anahtar listede yer almasına rağmen 50 kişilik Genel İdare Kurulu'na girememiş, Çıray'ın ve bazı partililerin isimlerinin yer aldığı yazılmayacaklar listesi parti içinde gündem olmuştu. Çıray, sosyal medyadan bu listede asıl hedef merkez siyasetçilerin tasfiyesidir ifadelerini kullanmıştı. Yaşanan tartışmalar üzerine bir süre sessizliğini koruyan İYİ Parti İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar'dan flash bir çıkış geldi. Kırkpınar sosyal medya hesabından seçildiği ildeki ilçe başkanlık binalarının yerini bilmeyenler yarıştıkları listeden çıkan sonuca saygı duyacaklar mesajını paylaştı. Kırkpınar'ın sözleri İzmir Milletvekili Aytun Çıray'ı hedef aldığı yönünde yorumlandı. Bu arada Genel Başkan Meral Akşener'in belirlemesi beklenen başkanlık divanı yaşanan tartışmalar nedeniyle haftaya ertelendi.